Herkese merhabalar. Sıfırdan LGS kampımız devam ediyor. Mükemmel şekilde çıktığımız LGS yolculuğunda neredeyiz Tonguç'um?
Sıfırdan LGS kampındayız.
Harikasın. Sıfırdan LGS kampındayız ve sizlerle birlikte mükemmel bir şekilde sorularımızı çözeceğiz, konularımızı öğreneceğiz ve şimdi hep birlikte sıfırdan hazırlanmaya devam ediyoruz. Burada arkadaşlar öğreneceğimiz konu esasında inkılap tarihinin ilk konusu ve sınav sorularına baktığımızda her sene bu konudan mutlaka bir soru geliyor. Pandemi senesinde sadece birinci dönem konular olduğu için o dönem 3 tane soru gelmişti ama normalde bugün öğreneceğimiz konudan bir soru geliyor. Ama biz temelinde esasında inkılap tarihinin özünü, yani burada çıkacak kelimeler çok çok önemli Tonguç'um. Neden biliyor musun?
Bilmiyorum hocam.
Hiç önemli değil, hemen öğretiyorum. Buradaki kelimeler doğru cevap oluyor. Yani sınavda bize böyle bir metin veriyor. Örnek metini verdikten sonra diyor ki metinle ilgili bilgi verip hangisiyle ilgilidir, hangisiyle ilgili değildir gibi sorular soruyor. Yani bize veriyor mesela diyelim ki sözler bölümde. Açıyoruz bak, seçeneklere baktığımızda böyle bazı anahtar kelimeler var. Bu kelimeye bak. Ekonomik, sosyal, askeri, diplomatik, hukuki, diplomatik. Bu kelimeleri soruyorlar. Dolayısıyla biz bu kelimeleri çok iyi bilmemiz lazım. Ve aynı zamanda bu kelimelerin anlamını bildiğimiz zaman sınavda zaten net bir şekilde bize bilgi sorulmuyor. Yani bu savaş kaç yılında yapılmıştır diye soru gelir mi Tonguç'um?
Evet hocam.
Hayır, gelmez. Öyle bir soru gelmiyor. Kronoloji sorusu gelmiyor. Veya Mustafa Kemal okuduğu okulları tek tek yazınız. Böyle bir soru yok. Bize bir metin verip bu metin üzerinden bazı anahtar kelimeleri anlamamız isteniyor. Ama biz temelinde şunu da çok iyi bilmemiz lazım Tonguç evladım benim. Bazı anahtar şeyleri bilmeden önce bu inkılap tarihinde öğreneceğimiz temel mantığı, yani ülkemizin düşmandan kurtarılması, ülkemizin birlik ve beraberlik içinde bunu başarması ve halkın ülkeyi yönetmesinin ne olduğunu hep beraber görmemiz lazım. Bak şimdi öncelikle bir şuraya Türkiye haritası çiziyorum. Şu anda anlatacağım şey çok çok önemli Tonguç'um. Bu zaten bütün sene boyunca, yani 8. sınıfta inkılap tarihinde öğreneceğin tüm konuların esasında özeti niteliğinde. Şuraya hemen şöyle çiziyorum. Şöyle bir Türkiye haritası çizdim.
Çok güzel çizdiniz hocam.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Şimdi bak, Türkiye haritamızı çizdik. Şimdi biliyorsun bize düşman farklı farklı yerlerden saldırdı. İşte güneyden Fransızlar saldırdı. Doğudan Ermeniler saldırdı. İşte batıdan Yunanlar saldırdı. Her yerden bize saldırdılar. Biz ise düşmanla mücadele edip onları yurdumuzdan attık. Ve aynı zamanda hem askeri bağımsızlığımızı, hem idari bağımsızlığımızı, hem siyasi bağımsızlığımızı kazandık. İşte ülkeyi düşmandan kurtarmamız bizim milli bağımsızlık mücadelemizi Tonguç evladım. Milli bağımsızlık. O zaman milli bağımsızlık neymiş Tonguç'um?
Düşmanı yurttan atmak.
Harikasın. Aynen söylediğin gibi. Her anlamda ama sadece asker anlamda değil. Düşmanı ekonomik anlamda, siyasi anlamda, hukuki anlamda bize müdahale etmesini engellemek milli bağımsızlık demek. Dolayısıyla bizim Türk bayrağımız neyle alakalı Tonguç'um?
Milli bağımsızlıkla alakalı.
Harikasın. Milli bağımsızlıkla alakalı. Yani yurdumuzun sınırlarının olması, bayrağımız olması, işte Kurtuluş Savaşı mücadelemiz, Ankara'mızın başkent olması, İstiklal Marşımız, bunların hepsi milli bağımsızlıkla alakalı. Sonrasında Mustafa Kemal Atatürk bunu başarmak için hep birlikte, tek başına kurtaramaz sonuçta. Tek başına hareket etmedi. Türk halkını bir araya getirdi. Kongreler yaptı, milli mücadele için düzensiz olan bölgesel birlikler olan Kuvayi Milliye'yi düzenli orduya dönüştürdü. Yani dağınık halde olan Türk halkını bir araya getirdi. Bunu da milli birlik ve beraberlikle sağladı. Milli birlik ve beraberlikle sağladı. Dolayısıyla bizim hep birlikte hareket etmemiz milli birlik ve beraberlik oluyor. Topyekün mücadele etmemiz. Sonrasında da ülkeyi düşmandan kurtardıktan sonra milli egemenliğe geçildi. Bak, milli egemenlik nedir biliyor musun Tonguç'um?
Ülkeyi düşmanlardan kurtarmak.
Hayır, ülkeyi düşmandan kurtarmak milli bağımsızlıktı. Milli egemenlik ülkeyi halkın yönetmesi. İşte öğrencilerin en çok karıştırdığı şey bu. Çok güzel bir hata yaptın. Tebrik ediyorum seni hatandan dolayı. Bak, milli bağımsızlıkta hemen Türk bayrağını çiziyoruz. Niye? Çünkü ülkemizi düşmandan kurtarıyoruz. Milli birlik ve beraberlikte hep birlikte hareket eden Türk halkını görüyoruz. Böyle bir araya gelmiş Türk halkı. Milli egemenlikte ise bir sandık resmi çiziyorum Tonguç'um. Çünkü milli egemenlik eşittir cumhuriyet. Halkın oy vermesi, halkın seçimlere katılması. İşte bu yıl öğreneceğimiz inkılap tarihi dersinde bu üç ana başlık çok önemli. Ülkeyi düşmandan kurtarmak için yapacağımız savaşlar, Kuvayi Milliye, işte Birinci İnönü Savaşı, İkinci İnönü Savaşı, kongreler, anlaşmalar hep milli bağımsızlık mücadelesi için olacak. Düşmanı denize dökmemiz, kapitülasyonlardan kurtulmamız, ekonomik bağımsızlığımız için bunların her biri milli bağımsızlık. Ama bunu başarmak için tek başımıza yapamayız. Birlikte hareket edeceğiz, milli birlik ve beraberliği sağlayacağız. Ve en sonunda da saltanatı kaldırarak, cumhuriyeti ilan ederek milli egemenliğe geçeceğiz. İşte bunların hepsi inkılap tarihinde bu sene öğreneceğimiz temel başlıklar. Şimdi bunları zaten sene boyunca çok güzel öğreneceğiz. Şimdi Bir Kahraman Doğuyor ünitesinde mutlaka mutlaka bize bak. Hemen açıyorum mesela bir LGS sınavını. Burada bir tane soru açıyorum şöyle. Nerede? Bak hemen görüyor musun? Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir.
Sorular hep böyle mi geliyor hocam?
Evet, hep sorular buna benzer geliyor Tonguç'um. Yani bize direkt olarak bilgiyi sormuyor, hangi kavramla alakalı olduğunu soruyor. Bunların hepsi sınavın kilidini açıyor. Şimdi arkamıza yaslanalım, bunları güzelce öğrenelim. Birincisi siyasi ülke yönetimi ve idaresiyle ilgili demek. Sosyal topluma ait özellikler demek. İngilizce'de social toplumsal demek. Society toplum demek daha doğrusu. Sosyal de topluma ait özellikler demek. Askeri, savaş, silah, ordu ve benzeri askerlikle ilgili özellikler, dini, dine ait ve dinle ilgili unsurlar, kültürel, milli ve dini özellikler, diplomatik, bak bu da çok önemli bir kelime, bunu çok soruyor Milli Eğitim Bakanlığı. Uluslararası ilişkiler, antlaşma ve görüşmeler diplomatik oluyor. İktisadi, ekonomiyle ilgili terimler içeriyor, para, banka ve benzeri. Teşkilatçılıkta örgütleme. Ateşe militer, elçiliğe bağlı askeri uzman, denge politikası devletler arası güç dengesinden yararlanmak olacak. Meşrutiyette bunu zaten 7. sınıfın sonunda da öğreneceğiz. Padişah ve meclisin bir arada olduğu yönetim biçimine biz meşrutiyet diyoruz. Şimdi Soru tarzımız çok çok önemli. Bak, 2018'de doğru cevap ekonomi sosyal. 2019'da askeri sosyal. 2020'de askeri diplomatik, 2021'de sanat edebiyat. Hep bu şekilde kavramları bilmemiz lazım Tonguç'cuğum. Şimdi uyanan Avrupa ve sarsılan Osmanlı konusuyla inkılap tarihine giriş yapıyoruz. Kısa, özlü bir video anlatacağız. Zaten bu konuları detaylı bir şekilde sonra da öğreneceğiz. Ama şimdi 7. sınıftan 8. sınıfa geçerken bu kampta da bunu güzel bir şekilde öğrenelim. Öncelikle Avrupa'da yaşanan gelişmeler gerçekten hem tüm dünyayı hem de Osmanlı'yı etkiliyor. Coğrafi keşifler neydi Tonguç'um?
Yeni ticaret yollarının bulunması.
Harikasın, mükemmelsin. Avrupalılar Doğu ile Batı arasında yeni ticaret yolları bulmuşlardı ve zenginleşmişlerdi. Bunun sonucunda Osmanlı olumsuz etkilendi. Osmanlı Devleti ne yaptı? Akdeniz limanları, İpek ve baharat yolları önemini kaybetti. Yani Osmanlı kontrol altındaki yerler önemini kaybediyor. Ve bu yüzden de Avrupalı devletlere ticari ayrıcalık olan kapitülasyonlar veriyor ki sonradan başına dert açacak. Rönesans bilim, sanat ve edebiyatta gelişmelerin yaşanmasıydı. Avrupa Osmanlı'nın önüne geçmeye başladı. Reformda kilise baskısı ortadan kalktı. Avrupa'da mezhep birliği bozuldu. Avrupalılar birbirine girdiler, yani mezhep savaşları yaptılar. Bu Osmanlı'nın işine gelmiş midir Tonguç'um?
Evet hocam.
Aynen. Osmanlı Batı'da daha rahat ilerlemiş oldu. Daha yeni fetihler yaptı. Aydınlanma çağı ise her konuda Avrupalılar, bak Newton'un resmini çizdik buraya, akla öncelik verdiler. Reform sonrasında kilisenin baskısından kurtulup bilimsel çalışmalara hız verdiler. Bu da Osmanlı açısından birazcık olumsuz oldu. Niye? Osmanlı bilim ve teknik alanında Avrupa'nın gerisinde kaldı reform sonrasında. Şimdi sanayi inkılabı ile ise Avrupalılar makine gücüne geçti. Her zaman verdiğimiz örnek. Eskiden bunu biz elimizle dikiyorduk bu kazağı, gömleği, terziler. Ama şimdi makinelerle fabrikalarda çok hızlı bir şekilde üretilebiliyor. Ve bu da Avrupa'nın maddi anlamda, yani ekonomik anlamda çok güçlenmesini sağladı. Makine gücüne geçtiler, ham madde ve pazar arayışına girdiler, küçük ülkeleri sömürmeye başladılar ve Birinci Dünya Savaşı'nın da temel sebebi olan sömürgecilik yarışı başladı. Yani küçük devletleri ele geçirelim, onları ekonomik bağlamda kendimize bağlayalım istediler.
Osmanlı çok toprağını kaybetti hocam.
Tabii Osmanlı birçok toprağını kaybetti ama Kurtuluş Savaşı'nda biz destan yazarak, milli mücadeleyi kazanarak onların sömürgesi olmaktan kurtulduk. Tabii Osmanlı etkisi yine sanayi inkılabının da çok olumsuz. İşsizlik arttı, atölyeler kapandı, ham madde ve pazar kaynağı haline geldik. Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya iyi yönü de var, kötü yönü de var. Önce Fransız İhtilali'nin ne olduğunu bilelim. Avrupa'da, Fransa'da hürriyet, adalet, milliyetçilik, insan hakları, demokrasi, eşitlik düşüncelerinin başlamasıyla tüm dünyaya yayılmasının gerçekleştiği olay biz Fransız İhtilali diyoruz. Fransa'da halk kralları öldürüp yerine kendisi artık kontrolü ele geçirdi ve Fransız halkının başlattığı bu özgürlük mücadelesi tüm dünya ülkelerine örnek oldu. Ve Osmanlı'nın içinde de sadece Türkler yoktu. Yani Osmanlı Devleti'nin içerisinde Türkler vardı, Rumlar vardı, Ermeniler vardı, işte ne bileyim Japonlar yoktu ama işte Japonlar da vardı diyelim.
Japonlar vardı.
İşte ne bileyim Araplar vardı. Farklı farklı milletlerden insanlar vardı. Fransız İhtilali sonrasında işte Sırplar ben Sırbım dedi. Rumlar biz Rumuz dediler. Yunanistan devletini kurdular. İşte Bulgarlar biz Bulgarız dedi. Araplar biz Arabız dedi. Herkes farklı farklı isyan etti.
Mustafa Kemal Atatürk dedi ki o zaman kardeşim siz böyle isyan ediyorsanız biz de Türk'üz dedi. Biz de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurarız dedi. Ve Osmanlı Devleti'nin yıkılmasına sebebiyet veren milliyetçilik yeni Türk Devleti'nin kurulmasını sağladı. O zaman şunu iyi bilmemiz lazım Tonguç'um. Birincisi Osmanlı'da azınlık isyanları başlıyor. Fransız İhtilali sonrasında bu olumsuz bir etki. Ama Osmanlı'da demokratikleşme adımları atılıyor. Bu olumlu bir etki. Yani Osmanlı'da işte meşrutiyet, kanuni esasi, tanzimat fermanı, ıslahat fermanı gibi anayasallaşma sürecini başlatan önemli adımlar atıldı Fransız İhtilali sonrasında. Ama hem milliyetçilik akımları hem de isyanlarda Osmanlı Devleti'nin parçalanmasına sebebiyet verdi. Şimdi Osmanlı'yı dağılmaktan kurtarmak için yapılan çalışmaları biz demokratikleşme çabaları diyoruz. Uyanan Avrupa ve sarsan Osmanlı konusunda. Niye? Şimdi Avrupalılar hani demiştim ya ben Sırbım, ben Bulgarım, işte ben Rumum, ben Ermeniyim, ben şuyum, ben buyum diye isyan ettikleri zaman Osmanlı Devleti dağılmayı önlemek için bazı çalışmalar yaptı. Mesela Tanzimat Fermanı'yla kanun üstünlüğü, can ve mal güvenliği ve askerlik kontrol altına alınmış oldu. Böylece padişahın bile uymak zorunda olduğu bir kanun yazılmış oldu. İlk olarak Osmanlı'da anayasallaşmanın bir başlangıcı kabul ediliyor bu. Tabii öncesinde Sened-i İttifak da var ama Tanzimat Fermanı önemli. Islahat Fermanı'nda ise gayrimüslimlere haklar verildi. Devlet memuru olma hakkı verildi gayrimüslimlere.
Gayrimüslim ne demek hocam?
Gayrimüslim Müslüman olmayan demek. Yani mesela bir Müslümanlar var, bir de işte Rumlar, Ermeniler, onlar Hristiyan olduğu için onlara biz gayrimüslim diyoruz Tonguç'um. Cizye vergisi kaldırıldı. Gayrimüslimlere küçük düşürücü ifadeler yasaklandı. Birinci Meşrutiyet ile padişahın yanında halk yönetime katılmış oldu. İlk anayasa yayınlandı, Kanun Esası. Bir ayan meclisi, yani padişahın seçtiği kişiler, bir de mebusan meclisi, bir de halkın seçtiği milletvekillerinin olduğu bir meclis oldu. İkinci meşrutiyetle de padişahın yani ayan meclisinin üstünlüğü iyice azalmış oldu. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin çalışmaları ile ilan edildi ve Tanzimat Fermanı'nın ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunduğu 2020 LGS'de soruldu mesela Tonguç'um. Şimdi Osmanlı Devleti hani dağılıyor dedik ya, işte Sırplar, Bulgarlar, Romenler, işte Yunanlar hepsi isyan edince Osmanlı Devleti'nin dağılmasını engellemek için belirli fikir akımları ortaya çıktı. Yani Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmaya çalışan fikir akımları diyelim. Osmanlıcılık akımı kurtaramadılar ama hiçbiri kurtaramadı.
Kurtuldular mı hocam?
Türk halkı daha çok Türkçülük fikri etrafında birleşip Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde yeni Türk Devleti'ni kurdu. Ama mesela Osmanlıcılık akımı başarısız oldu. Niye? Çünkü Osmanlı bünyesinde bulunan milletlerde Osmanlıyız biz. Yani sen Sırp, sen Bulgar, sen Arap şu bu olabilirsin ama merak etmeyin biz Osmanlıyız diyelim dedik ama Balkan Savaşları sonucunda etkisini kaybetti. Ruslar pan-Slavizm, yani hepiniz Slavsınız, yani Türk'ü ne Osmanlısı bırakın dediler ve bize saldırttılar Ruslar. Dolayısıyla Osmanlıcılık akımı olmadı. Buraya hemen bir üzüntü işareti koyuyorum.
İslamcılık, diğer adıyla ümmetçilik akımı hangi milletten olursa olsun bütün Müslümanları halifenin etrafında birleştirmek istediler. Yani biliyorsun Peygamberimiz Hazreti Muhammed vefat ettikten sonra Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali farklı farklı halifeler vardı. İşte bu halifelerden sonra, dört halifeden sonra önce Emeviler, sonra Abbasiler, sonra Memlükler, sonra da Osmanlı'ya bize geçmişti halifelik. İşte Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman böyle halifeler geliyordu. Osmanlı'da halifelik vardı ama Araplar halifenin sözünü dinlemiyorlardı. Yani halifeyi aman boş ver diyordu. Çünkü İngilizler onları kışkırtıyordu. Kanal, Hicaz ve Yemen cephesinde halifenin gücü etrafında birleşelim dedik ama hiç kimse, hiçbir Arap bizi dinlemedi. Dolayısıyla İslamcılık politikasının da başarısız olduğunu görüyoruz. Yani İngilizler Arapları kışkırtarak ya ne İslam'ı ne Müslümanı, siz Arapsanız onlar Türk diyerek bize kışkırttılar. Türkçülük politikasına baktığımızda Türkleri bir araya getirerek milli bilinç kazandırmak istedik. Burada Ziya Gökalp gibi, Mehmet Emin Yurdakul gibi milli edebiyatçılar burada çok mücadele ettiler. Ve gerçekten de Osmanlı Devleti'nin dağılmasına sebebiyet veren milliyetçilik yeni Türk Devleti'nin kurulmasını sağladı. Ve yeni devletimizin adı ne oldu Tonguç evladım benim?
Türkiye Cumhuriyeti oldu.
Harikasın bak, Türkiye Cumhuriyeti oldu yani. Osmanlı Devleti yıkıldı, yeni Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Dolayısıyla Türkçülük akımı başarılı oldu diyebiliriz. O zaman buraya bir gülümseyen işaret koyabiliriz. Batıcılık ise Batı'yı takip ederek modernleşmek amaçlandı. Bu da Cumhuriyet'in ilk yıllarında etkili oldu. Mustafa Kemal Atatürk inkılapları yaparken batıcılık fikrinden etkilendi. Hangi gelişme ile Osmanlıcılık fikir akımının geçerliliğini yitirdi? Tabii ki Balkan Savaşları'ndan ve Panslavizm politikasından dolayı geçerliliğini yitirdi. Mesela bu 2020 LGS'de soruldu. Şimdi burada haritalarda ne nerededir, nasıldır bunu da bilmemiz gerekiyor. Mesela çeşitli coğrafi bölgeler. Anadolu neresi bileceğiz. Rumeli mesela, Balkanlar Rumeli, Trakya bölgesi, Trakya tarafının olduğu yer. Balkanlarda işte Bulgaristan, Romanya, Sırbistan'ın olduğu yer. Doğu Akdeniz, Kıbrıs'ın olduğu yer. Kuzey Afrika, bugünkü işte Fas, Tunus, Cezayir, Mısır'ın olduğu yer. Trablusgarp Savaşı'na katılacak Mustafa Kemal Atatürk burada. Arap Yarımadası işte bugünkü Suudi Arabistan'ın olduğu yer. Kafkaslar bugünkü Gürcistan'ın, Ermenistan'ın olduğu yer. Buraları iyi bilmemiz lazım Tonguç evladım benim. Şimdi bak şu anda mesela Ankara nerede Tonguç evladım sence?
D harfinin olduğu yerde.
Aferin, tam da D harfinin olduğu yerde bak, Anadolu'nun olduğu yerde. O zaman şuraya Ankara yazalım. Aferin, harita bilgin çok iyiymiş Tonguç'um. İşte İstanbul'da burada, şuraya da İst yazıyorum. Dolayısıyla biz Osmanlı Devleti eskiden tabii ki Balkanlarda toprakları var. Afrika'da da toprağı var. İşte Suriye'de, Suudi Arabistan'da bizim kontrolümüzdeydi ama zamanla bunların hepsini kaybedeceğiz. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuracağız. Şimdi mesela İnkılap tarihi soru tipi de bir örnek. Diyor ki soru kökünde yargı çıkarım sorulur. Osmanlı'nın Rumeli'deki varlığı devam etmektedir. Evet, Rumeli'de varlığı devam ediyor. Sömürgecilik faaliyetleri yapılmaktadır. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü bozulmuştur. Osmanlı Kuzey Afrika'daki egemenliğini devam ettirmektedir. Bak pembe kısım Osmanlı ise Kuzey Afrika'daki egemenliğimizin devam ettiğini, Rumeli'de egemenliğimizin devam ettiğini harita bilgisinden anlamamız gerekiyor. Buna benzer sorular geliyor. Sadabat Paktı ve Balkan Antantı'na üye olan devletler haritası üzerinden çıkarımlara ulaşılması. Bu da yine 2021 LGS'de bizlere soruldu. Bu da önemli bir soruydu.
Şimdi 19. yüzyıl sonu 20. yüzyıl başında Osmanlı'ya baktığımızda bir siyasi diplomatik gelişmeler var, askeri gelişmeler var, bir de sosyal ve ekonomik durumlar var. Şimdi siyasi olarak demokratikleşme çabalarına girecek, meşrutiyeti ilan edecek. Yani halkın da padişahın yanında yönetime katılmasını göreceğiz. 31 Mart isyanı çıkacak, İçlerimize müdahale edecek Avrupalı devletler. Askeri olarak Yunan Savaşı, Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları var. Gerçekten bunlar Osmanlı Devleti'ni olumsuz etkiliyor. Çok uluslu bir yapımız var. Bu sıkıntı oluşturacak. Fransız İhtilali sonrasında ne isyanları çıkıyor Tonguç'um?
Azınlık isyanları.
Aynen. Bu isyanlar sonrasında Osmanlı Devleti dağılmaya başlayacak. Göçler yaşanacak Rumeli'den, Balkanlardan Türkler Anadolu'ya geri gelecekler. Duyun Umumiye Genel Borçlar İdaresi. Bize borç verecekler ama borçlarını alırken sıkıntı yaşayınca bizim işlerimize müdahale edecekler. Osmanlı'yı ham madde ve pazar kaynağı haline getirecekler. Bir de kapitülasyonlar var. Bu da çok çok önemli. Sınavlarda mutlaka soruluyor.
Kapitülasyon ne demek hocam?
Hemen tanımını yapayım kapitülasyonun. Yabancı devletlere verilen ticari hukuki ayrıcalık. Yani Avrupalılar bizimle ticaret yapsınlar diye, bizimle iletişimde kalsınlar, bizimle beraber yine sadece Atlas Okyanusu limanlarını değil, Akdeniz limanlarını kullansınlar diye Kanuni Sultan Süleyman zamanında, hatta ilk olarak Fatih Sultan Mehmet zamanında onlara bir ayrıcalık veriyoruz. Bu ayrıcalıkla rahat rahat hareket etsinler istiyoruz. Ama bu ayrıcalık sonradan bizim başımıza dert oluyor. Bizim tüccarımız zor sıkıntı içindeyken Avrupalı tüccarlar kapitülasyonlardan, yani bu ticari ayrıcalıklardan faydalanıp rahat rahat mal satabiliyorlar. Bu da Osmanlı Devleti'nin ekonomisini çok zor duruma sokuyor. Şimdi Mavi Göz Çocuk Mustafa konusuna geldiğimizde bu da yine 2021 LGS'de soruldu geçen sene Tonguç'um. Osmanlı'da eğitim sisteminde bir yerli okullar var. Askeri okullar, batı tarzı okullar, meslek okulları, medreseler. Bir de yabancı okullar var. Azınlık okulları ve yabancı devlet okulları. Dolayısıyla Osmanlı'da farklı farklı okullardan farklı farklı düşüncede, farklı farklı tarzda insanlar çıkıyor. Yani eğitim birliği yok. Farklı fikir ve anlayışa sahip insanlar var.
Milli Eğitim Bakanlığı yok mu hocam?
Hayır, öyle bir şey yok daha. O zaman kurulmamış. Sonradan 1924'te Mustafa Kemal Atatürk Milli Eğitim Bakanlığı'nı kuracak Tevi Tedrisat'la birlikte. O zaman farklı fikir ve anlayışa sahip insanlar var. Eğitim devletin kontrolünde değil. Azınlık okullarından çıkanlar başka başka şeyler yapıyor. Yerli okullardan çıkanlar başka başka şeyler yapıyor. Başka başka düşüncedeler. Dolayısıyla eğitim birliği yok. Bu da yine Osmanlı'da eğitim birliğinin olmadığı 2021 LGS'de sorulmuştu. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullara baktığımızda ilk başta bir mahalle mektebine gidiyor. Annesi orada okumasını istiyor ama sonrasında babası onun batı tarzı bir okul okumasını istediği için ilk başta Şemsi Efendi İlkokulu'na gidiyor. Ardından anaokuluna gitmiyor Tonguç'um.
Anaokulunda mı hocam?
O zamanlar anaokulu falan yok. Önce mahalle mektebi, ardından da Şemsi Efendi İlkokulu. Sonrasında Rüştiye, yani ortaokula gidiyor. Mülkiye Rüştiyesi mali konularla alakalı, sivil, ama Mustafa Kemal asker olmak istiyor. Asker olmak istediği için de annesinden izin alarak askeri rüştiyeye yazılıyor. Kendi isteğiyle gizlice gidiyor ve Kemal adını da orada alıyor. Sonra İdadi var. İdadi lise demek. Bak, Rüştiye ortaokul, İdadi lise demek. Burada yine milliyetçilik yönünün geliştiği Manastır'da, Makedonya'daki Manastır askeri idadisine gidiyor.
Bugünkü Selanik esası şu an Yunanistan, Manastır'da, Makedonya'da. Sonrasında da Harp Okulu'na gidiyor Mustafa Kemal Atatürk. Bu da İstanbul'da, yani üniversite eğitimi alıyor ve Harp Akademisi'ne gidiyor. Burada da kendisini iyice geliştirip artık orduya katılıyor. Burada hangi okula gitmiştir, hangi okulda hangi ismi almıştır, hangi okula gizlice gitmiştir. Bu da benzer bilgiye dayalı soru gelmiyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk'ün eğitime önem verdiğini ve askeri eğitim almak istediğini görmemiz lazım.
LGS'ye mi giriyor hocam?
LGS'ye girmiyor Tonguç'um. O zamanlar LGS yok ama LGS'ye giren öğrencilerden daha fazla çalışıyor. Mesela Selanik Mülkiye Rüştiyesi'nden, askeri rüştiyesinden sonra İdadi'ye gidiyor. Yani askeri liseye gidiyor. O onun asker olmak istediğini gösteriyor. Hatta çok önemli bir şey anlatacağım sana Tonguç'um. Annesi onun askeri liseye gitmesindense böyle Mülkiye Rüştiyesi'ne, sivil ortaokula gitmesini istiyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk diyor ki babası erken yaşta vefat etmiş, ona bir kılıç hediye etmiş. O kılıcı yatağının başında tutuyor Mustafa Kemal ve böyle dışarıda askerleri gördüğü zaman çok etkileniyor onlardan. O da böyle asker olmak istiyor. Annesine diyor ki baba, anne diyor, ben diyor asker olmak istiyorum diyor. Bak diyor, babam bana asker kılıç hediye etti diyor. Ve ben diyor asker olarak doğdum ve asker olarak öleceğim diyor. O yüzden de annesinin de izni alarak hep böyle bak, askeri rüştiye, askeri idadi, harp okulu, harp akademisi, hep asker olmak istiyor ve gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti'ni yetiştirdiği en büyük asker oluyor. Gerçekten de Türkiye Cumhuriyeti'ni kurtarıyor. Mareşal rütbesi alıyor. Sakarya Zaferi'ni, Büyük Taarruz Zaferi'ni yönetiyor. Aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'ndan önce de yine Çanakkale cephesinde, Trablusgarp'ta, Suriye-Filistin cephesinde, Kafkas cephesinde çok ciddi askeri başarılar elde ediyor. Şimdi Selanik'e baktığımızda Selanik batıya açılan bir kapı. Yani Osmanlı'nın batıya açılan kapısı. Sosyal olarak çok uluslu bir yapısı var. Farklı farklı milletler var. İşte Türkler var, Rumlar var, Ermeniler var, Yahudiler var. Farklı farklı insanlar var. Kültürel olarak farklı türde okullar, gazete ve dergiler var. Dini olarak farklı inançlar bir arada. Müslüman, Hristiyan, Musevi dedik zaten. Ekonomik olarak Ege Denizi'ne açılan bir liman kenti. Askeri olarak kışlaların olduğu, yani askeri bölgelerin olduğu bir karargah merkezi. Ulaşım açısından da hem deniz yolu hem de demir yolu bağlantısı var. Dolayısıyla Selanik gerçekten önemli bir kent. Dolayısıyla sana sınavda farklı farklı milletler bir arada vardır derse ne diyeceksin?
Sosyal hocam.
Sosyal, çok güzel söyledin. İşte farklı farklı Hristiyanlar, Müslümanlar, Museviler bir arada yaşıyor derse bu Selanik'in hangi özelliğiyle alakalı?
Dini özelliğiyle.
Harikasın, dini özelliğiyle alakalı. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ü etkileyen önemli olaylar var. Mesela Fransız İhtilali sonrası ortaya çıkan isyanlar, demokratikleşme adımları hep Mustafa Kemal Atatürk'ü etkiliyor. Sanayi İnkılabı sonrası ortaya çıkan sömürgecilik yarışı, Osmanlı'nın içinde bulunduğu durum, Türk-Yunan Savaşı, doğup büyüdüğü ortam Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekten düşünce dünyasını çok ciddi etkiliyor. Yine Ziya Gökalp gibi, Namık Kemal gibi, Mehmet Emin Yurdakul gibi düşünürler onun milliyetçi olmasını, vatansever olmasını sağlayacak. Voltaire, Montaigne, Jean-Jacques Rousseau gibi kişiler onda bir cumhuriyet düşüncesi oluşmasını sağlayacak. Yine öğretmenleri Mustafa Bey, Nakiyüddin Bey, Tevfik Bey ve arkadaşları Ömer Naci onun düşünce dünyasını etkileyen önemli kişiler. 1897 Türk-Yunan Savaşı Mustafa Kemal Atatürk'ü etki ediyor. Bunu da tabii bir yorum sorusu olarak soruyorlar bize LGS'de.
Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğe giden hayatına baktığımızda askeri okulu bitirdikten sonra, yani Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra ilk görev yeri Şam. Orada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kuruyor. Mesela Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması onun hangi özelliğini gösterir diye sordukları zaman vatanseverliğini, liderliğini ve teşkilatçılığını diyeceksin. Bak buraya yazıyorum. Teşkilatçılık. Gerçekten de vatansever, ülkesini kurtarmak için bir cemiyet kuruyor. Sonrasında 31 Mart olayını bastırıyor. 31 Mart olayında meşrutiyete karşı isyan edenleri durduruyor. Yenilik ve demokrasi taraftarı olduğunu gösteriyor. Yine teşkilatçı olduğunu gösteriyor. 1910'da Picardy manevralarını izlemeye gidiyor. Asgari tatbikata gözlemci olarak katılıyor. Ve orada uçakları görüp istikbal göklerde olduğunu hissedecek. Yani görecek ve diyecek ki uçağa önem vermeliyiz diyecek. Trablusgarp Savaşı'nda ilk askeri başarısını elde edecek. Orada Arap halkı örgütleyecek ve buradaki örgütleme yeteneği aynı zamanda ileride Kurtuluş Savaşı'nda Türk milleti için kullanacak. Yani bizi bir araya getirecek. Biliyorsun işte Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi gibi kongreler yaparak Türk milletini tek bir çatı altında toplayacak Mustafa Kemal Atatürk. Orada Trablusgarp'ta yerli halkı örgütlüyor. Balkan Savaşları'na baktığımızda ordunun siyasetten ayrılması gerektiğini dile getirecek. Gelibolu ve Bolayır'da görev yapacak. Bu da onun Çanakkale Zaferi'nde, Çanakkale Cephesi öncesinde Birinci Dünya Savaşı'nda tecrübe kazanmasını sağlayacak. İleri görüşlü ve vatansever olduğunu gösteriyor. Sofya'da askeri ateşelik, yani diplomatik görevli olarak görev yapacak. Burada da milliyetçilik, orada Türkleri yardım edecek. Aynı zamanda Bulgar parlamentosunu inceleyecek. Gözlemci olarak demokratik düşüncesini geliştirecek ve bir diplomat olarak orada görev yapacak. Sonrasında da 1915'te Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesinde mücadele edecek Anafartalar kahramanı olarak.
Birinci Dünya Savaşı'nda sadece Çanakkale'de mi savaştık hocam?
Hayır, sadece Çanakkale cephesi değil. Kafkas cephesinde, aynı zamanda Suriye-Filistin cephesinde de mücadele ediyor. Sonrasında da hemen Samsun'a Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Mondros Ateşkesi'nden sonra da Samsun'a gidecek. Orada Havza Genelgesi, Amasya Genelgesi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi yapıp Türk halkını örgütleyerek Kurtuluş Savaşı'nı başlatacak Mustafa Kemal Atatürk. Ama Çanakkale cephesi Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekten çok büyük kahramanlıklar yaparak ünlü olmasını sağlıyor. Herkes Mustafa Kemal Atatürk'ü Çanakkale cephesinden tanıyorlar. Şimdi mesela Mustafa Kemal'le ilgili bir metin veriliyor. Ardından soru kökünde neye ulaşılabilir, neye ulaşılamaz diyor. Mesela ileri görüşlü olması, liderliği, teşkilatçılığı, vatanseverliği soruluyor. Mesela 2018'de Atatürk'ün Hatay'ı kazanmak için yaptıklarının kararlı ve vatansever kişilik özelliğiyle ilişkilendirilmesi soruldu. Yani Hatay'ı kazandırmak için uğraşması ölümüne kadar, yani artık vefat edene kadar uğraşıyor. Hatta Hatay ana vatana Mustafa Kemal Atatürk vefat ettikten sonra katılıyor. Bu onun vatansever özelliğini gösterdiği soruldu. 31 Mart olayıyla Mustafa Kemal'in teşkilatçı kişilik özelliği soruldu. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Mustafa Kemal'in yaptığı faaliyetler, yani işte ülkesini kurtarmak için hareket etmesi onun vatansever olduğunu gösterdiğine dair sorular geldi. Şimdi çok az bir şeyimiz kaldı, ardından da bitiriyoruz. Sen bu arada tabii ki 0'dan 8'e hazırlık setini aldın mı Tonguç evladım benim?
Evet hocam, aldım.
Harikasın. Burada biliyorsun konuları aynı zamanda sizlere hem sayısalda hem sözelde detaylı bir şekilde öğretiyoruz. Bak burada o kısmı açmak istiyorum Tonguç evladım benim. Burada İlk başta şurada hepsini sana anlattığımız kısımları önce sana İnkılap Fransız ihtilalini anlatıyoruz. Sonra bununla alakalı sorumuz geliyor. Bunu bütün sene boyunca kullanacaksın zaten. İşte uyanan Avrupa'nın Osmanlı etkileri sorusu. Fikir akımları sorular. Mavi Gözlü Çocuk Mustafa, onunla alakalı sorular. Buhranlar büyük kahramanlar doğurur. Yine bununla alakalı sorular. Adım adım liderliğe kısmı sorular ve bu soruların çözümleri de var yine aynı şekilde. Bir Kahraman Doğuyor ünitesi. Birinci Dünya Savaşı'na geliyor. O milli uyanış konusu. Onu sonraki videomuzda göreceğiz. Bunları mutlaka buradan da çalışıp tekrar etmeni tavsiye ediyorum Tonguç evladım benim. Şimdi son iki konumuz kaldı. Onu da anlatalım, bitirelim. Trablusgarp Savaşı'nın nedeni İtalya sömürge arıyor. Yani kendisine sömürecek, ekonomik anlamda bağlayabilecek yer arıyor. Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağına Trablusgarp'a saldırıyor. Ama Mustafa Kemal Atatürk oradaki yerli halkı örgütleyerek ilk askeri başarısını elde edecek. Fakat sonradan Balkan Savaşları çıkınca Trablusgarp'ı Uşi Antlaşması'yla İtalyanlara vereceğiz. Balkan Savaşları nedeni ise milliyetçilik akımı ve panslavizm politikası yüzünden Balkan devletleri, yani Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan Osmanlı'yı Balkanlardan atmak istiyorlar ve bize saldırıyorlar. Ve Osmanlı Midye Enez hattına kadar çekiliyor. Arnavutluk bağımsız oluyor. Bulgaristan, Sırbistan, Romanya, Yunanistan bir sürü toprak alıyorlar bizden. Ve Birinci Balkan Savaşı gerçekten çok olumsuz bitiyor bize. Sonrasında İkinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan'a saldırıyor hepsi birden. Çünkü Bulgaristan çok fazla toprak alıyor. Bu sefer biz Edirne'yi geri kurtarıyoruz. Edirne'yi geri alıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk bu savaşlar sırasında Gelibolu'da görev yapması ona Çanakkale Savaşı'nda tecrübe kazandırıyor. Bunu da bilmemiz lazım. O zaman Balkan Savaşları'nda Balkan Devletleri, Trablusgarp Savaşı'nda da İtalya'nın bize saldırdığını bileceğiz. İtalya Balkan Savaşları'nı fırsat bilerek Uşi Antlaşması'yla toprağı elimizden aldığını bileceğiz. Şimdi LGS yolculuğumuza devam ediyoruz. Erken başladık. Erken kalkan yol alır dedik. Mükemmel bir şekilde başarıdan başarıya koşacağız. Dün mevsimler ve iklim konusunu öğrendik. Ondan önceki gün film konusunu öğrenmiştik. Bugün de bir kahraman doğuyor konusuyla LGS İnkılap tarihine bir giriş yaptık. Mutlaka mutlaka 0'dan 8 hazırlık setimizi alarak buradaki konuları güzel güzel tekrar etmeyi unutma Tonguç evladım benim. Şimdiden LGS yolculuğunda başarılar diliyorum. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla Tonguç.